Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili tüm kareleri, detayları bilmek istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel giyinme odasında paylaşınca ortalık çok fena karıştı. Görenler şok oldu. Paylaşıma Kerem Bürsin anında yorum yaptı. İki erkekle giyinme odasında bulunan Erçel yüzlerin gülümsemesine neden oldu. Peki neler oluyor arkadaşlar? Fox TV ekranlarında yer alan Sen Çal Kapımı dizisinde Eda karakteriyle hayat vererek gündeme bomba gibi düşen Hande Erçel kariyerinde büyük bir çıkış yakalamıştı. Hem güzelliği hem de performansıyla adından sıkça söz ettirmeyi başaran Hande Erçel sosyal medya üzerinde yapmış olduğu paylaşımıyla ağızların açık kalmasına neden oldu. Aniden yorumlarda beliren Kerem Bürsin ise tavrını çok net bir şekilde koydu arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.